Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere farklı bir tarif yapacağım inşallah. Önce yumurta, bir tane yumurtayı kırıyoruz. iki yemek kaşığı şeker. Şöyle yarım çay kaşığı tuz da ekledim. İyice çırpacağım. Şimdi bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Böyle. Şöyle bir yemek kaşığı sirke de ekliyorum. yüz elli milimlik bir su bardağı süt de ekledim. Alık. Bir tatlı kaşığı maya. Bunu da iyice karıştıracağım mayamın ıslanması için. Şimdi burada dört bardak unum var. Ne kadar kullandığımı sizlerle tabii ki paylaşacağım. Azar azar unumu ekleyeceğim. Elenmiş un. Burada da eritilmiş tereyağım var. Onu da ekledim. Şimdi yağımı iyice yedirdim hamura. Şöyle elimi yağa batırıp hamurumu topladım. Şimdi hamurumun üzerini kapatacağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Şimdi hamurumuz mayalanana kadar üç tane elmam var. Böyle dilimlenmiş. dört yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tarçın. Bunu iyice böyle karıştırıyorum. Şimdi bunları iyice karıştırdım. Elmalarımı bu şekilde şöyle tabağıma dizeceğim. Şimdi hamurumuz bir saat oldu. Şöyle. Şöyle bir kalıbım var. Bundan kesiyorum.
Şimdi bunları böyle biraz açıyorum. Şimdi tepsime yerleştiriyorum böyle. Bu şekilde. Şimdi tepsi mayasını gelmesi için bekleyeceğim. Böyle on dakika kadar. Şimdi sayın takipçilerim, buraya bir yumurta sarısı, bir de bir tatlı kaşığı sirke iyice karıştırdım. Üzerlerine süreceğim böyle. Şimdi üzerlerine böyle haşhaşla süslüyorum. Şimdi fırına vereceğim. yüz seksen derece fırında pişireceğim. Isıtılmış. Şimdi sayın takipçilerim, elmalı poğaçamız pişmiş karşınızda. Çok güzel nar gibi kızardı. Zaten söylemeye gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir böleyim sizin için. Şöyle. Şöyle çok güzel pişmiş.
Tel tel olmuş. Elmalı poğaçamız hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Bir de sayın takipçilerim bana beğeni yapmayı, abone olmayı, bir de yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.